Haydi karşı dans.
O, olsa Murat'ı Murat'ı sahneye bırakın. Murat'ı sahneye bırakın. O zaman ben de patlat.
O zaman sıra.
Hadi.
Bende mi?
Sende.
Oo at.
Oo.
Şey yap.
God damn.
Sen de bir catwalk.
Arkadaşlar Küçük gösteri için teşekkür ederiz.
Elzem sen de, sen de.
Masanıza geçebilirsiniz.
Çok iyi. Haydi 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 haydi. Haydi beyler diyor ama bozmuyorsun değil mi?
Yo yo, haydi beyler.
Hadi dans edelim.
Ben...
Tamam hadi masanıza.
Sar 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 sar.
Öncelikle geldiğin gibi sana bunu yaşattığımız için kusura bakma, biz de istemezdik. Ben gerçekten e, bu arada o şeyi öyle fark şey yapmasaydım kafam çok karıştı gerçekten. Belki de bir puan bile alabilirdik en azından ama ben yapamadım gerçekten.
Şöyle bence biraz ya konsantre eksikliği de var yani. Yani dışarıdan bugün...
Ben yapamadım.
Yo,
Hayır ben yapamadım.
Ben yapamadım. Yamuk attım.
Yani mesela ben de şey düşünüyordum. Hani çünkü siz benim için iyi yarışmacılarsınız ve e, sizi gördükten sonra ben kendi kendime dedim ki ya bunlar yapamadıysa biz de yapamayız dedik ama yine de en çok ileri biz gittik. Ben hiç beklemiyordum, tebrik ederim. Ben iyi bir kilo olduk.
Bence de.
Peki bir şey soracağım sana, bunu merak ediyorum yani. Bu kadar kafanın yoğun olması bugün ikinizin yaşadığı tartışmadan dolayı olabilir mi?
Yok yok hayır. Onunla alakası yok.
Bu bilinçaltında belki seni etkiliyor da olabilir.
Yok, bilinçaltıma girebilecek bir konu değil bu benim.
Bak şimdi olaya bu şekilde yaklaşırsan zaten bir bütün olamayız ki.
Sen öyle ya, seni rahatsız ettiyse bu durum kusura bakma ama hiç alakası yok.
Hayır, Bu olayın, olayın beni rahatsız edip etmemesiyle alakalı bir durum değil.
Normalde iyi yarışabilirim. Yok, rahatsız olabilirsin. İlk liderliğimi böyle bir şey yaşadım.
Yani benim sadece tek takıldığım olay kimse gitmesin. Kimse bizden yazılmasın.
Tabii ki de biz de istemeyiz ki kimse gitmesin.
Olabilir ama yine de iyi bir...
Senin burcun Başak'tı değil mi?
Evet.
Şampiyonlar Ligi.
Bu kadar. Evet. Dıştan ses yok. Bak ben ne dedim? Abi ben kontrol edebilir miyim dedim. Hepimiz dedi tamam Murat da. O dedi izin ver. Yağız dedi ki mesela bardaklar çok dönüyor, dönüyor. Hmm. Dikkatli olun.
Aynen.
Yani hemen herkes birbirinin fikrini alıyor.
Ben tutmadığım için şey, şey merak şey merak ediyorum.
Aynı diyalog bak Furkan'la da geçti. Dedi ki ben ben mi atayım sen mi atacaksın? Bana sundu. Ben dedim sen ne istiyorsan onu seç.
O seçti, uyduk on
Ben tutmadığım için şeyi merak ediyorum. Bu tutucularda mesela o bardak olayı çok Dönüyor mu?
sallanıyor.
Dönüyor değil mi?
Bardakla ne yapıyorsun biliyor musun? Yakalayamıyorsun.
Evet.
Sabit kalacaksın böyle.
Yağız'ın, bu arada sizin değil, ben Yağız'ın sesini duydum. Yağız bana döndü dedi ki bakarak at. Ben sana dedim ki Yağız yakalayabiliyor ben attığım yani. Yüksek at demiştin sen bana.
Sen bir ara seriye bağlı zaten.
Sabit kaldım.
Hayır.
Elzem'in tarzı o.
Benim, evet, ben seriyi seviyorum.
Beni de bir kere
Murat bana dedi ki yüksek at. Sonra Yağız bana orada döndü dedi ki seninki de güzel bir taktikti ama Yağız orada bana döndü dedi ki hayır. Sen gördüğünü at. ondan sonra.
Ben tutuyorum çünkü.
O Yağız sabit kaldı, ben ondan sonra tık atıyorum giriyor, tık atıyorum giriyor. Bizim taktiğimiz o oldu.
Çok iyiydi.
Çok iyiydi. Sadece şundan bahsediyorum. Mesela bardağı koyuyorsun ya. Bardağı koydukça seviye yükseliyor ya.
Aynen.
Elini sağa sola götüremiyorsun.
Sen yukarı attığın zaman aynı mesafe gelecek.
Aynen.
Bir, ikincisi Yağız'ın dediği noktaya geleceğim. Sağa sola gelince bak bu böyle böyle
Evet evet.
Devriliyor sağa sola.
Ben hani yükseğe atayım diye düşündüm ama yok
Siz çok çok iyi bir strateji yaptın çünkü sanırım senin atışına göre Yağız da onu düzenledi.
Aynen. Durdu o, ben tak attım
Çünkü ben eminim
Lık diye girdi ya.
Sadece ucunu çeviriyorduk böyle.
Evet, dönüyordu çünkü.
Bir şey fark ettiyseniz takım olduğunuz kişiyi anlaşabilmek de çok önemli.
Evet.
Bu işler böyle posa Hiçbir zaman.
Evet, evet, evet. Evet. Ben mesela ilk attığımda soktum Murat şey bardağına. Ondan sonra zaten şey ben Murat ben Murat'ı oğlum gülmeyin lan.
Arkadaşlar bir şey
Ben Murat'ı dinledim ama bak. Murat dedi ki yukarıda bana bir ara şey dedi değil mi?
Çok önemli.
Sen acaba bir arkadaşımızla arkadaş olma ihtimalin yüzde kaç?
Yüzde yüz olabilir.
Nedenini söyleyeyim mi? Arkadaşlar ben bir şey gördüm de siz görmediniz. Ee, Kardelen'e de söyledim hatta. Biz e, oyundan çıktıktan sonra içeriye girerken Elzem'le Burak Ayberk'i kenara çekti. Fısır fısır bir şey konuştular. Sonra çıkıp bana baktılar.
Öyle mi oldu Ayberk?
Yani olayı sen görmek istediğin gibi görmüşsün. Kimse benim vereceğim kararı değiştiremez sonuçta. Ben şunu düşünerek hareket ediyorum.
Hayır, merak ettim. Tam eleme yani biz oyunu kaybettik ve biz isim vermek için bu eve giriş yapacağız. Ne hikmetse Elzem'le Burak hemen yanlarına çektiler Ayberk'i ve bir şey konuşup sonra gelip bana baktılar.
Yani
Ne hikmet.
Ya öyle tabii ki de benim fikrimi değiştirebilecek bir durum değil bu.
Çünkü-
Yani bunun farklı senaryoları da olabilir.
Neyse göreceğiz.
Görürüz. Benim için ben şu anda şu anda şunu düşünüyorum.
Benim aklıma bir şeyler canlanıyor, siz rahat olun.
Benim benim şu andaki hedefim güçlü bir ekip bir şekilde güzel oyunlar kazanabilmek.
Sen acaba dışarıda izleyip Ceren'i elemeliyim diye mi bu eve girdin?
Yani İnan senin, seninle hiçbir derdim yok ya.
Bunu merak ediyorum. Ne bileyim çünkü direkt Elzem'in yanına gitmem falan.
Bak, şimdi şöyle bir şöyle bir durum söz konusu.
Çok garip yani.
Ben güçlü karakterleri severim. Sen burada dobrasın değil mi? Yani e, benim benim için bu kazançlı bir şey.
Bilmiyorum, bence aklında isimler var elemek için ya.
Ya bu isimlerden başka bir kere sen değilsin bu isimlerden.
Bence Ayberk kazanmaya geldi, elemeye değil o. Direkt kazanma odaklı.
Bence,
Bence direkt elemeye geldi.
Ben beni çok güzel yakaladın. Ben kazanma odaklıyım.
Ayberk hırslı, hırslı bir çocuğa benziyor. Bence hedefinin sen olduğunu düşünmüyorum ya.
Elzem, şu an senin elinde bir ordu var. Orduyu beslemen lazım.
evet.
Bize ne ısmarlıyorsun?
Yemek mi istiyorsunuz?
Bize ne ısmarlıyorsun?
Vallahi artık Ortaya bir şey atalım.
yemek, yemek, yemek.
Senin şu an elinde güzel bir ordu var. Bu orduyu
Bir şey söyleyeyim mi?
Biraz sessiz ya.
Hamburger isteyelim Geçen canım çekti.
Hamburger mi?
Biz konu duyamıyoruz. Biraz sessiz duyamıyoruz birbirimizi.
Sessiz konuşuyoruz biz.
Biz birbirimizi duyuyoruz. Bir problem yok.
Allah Allah, sinirlendim ha.
Ceren relax, relax.
Ortaya bir şey, bir şey diyeceğim. Yavrum.
Yazılırım korkusu o.
Ne ne? Hamburger olur mu?
Bak bunlar yine birbirlerine girecekler şey Ceren ve o takım erkekleri. Ben dinliyorum seni.
Yani kolaycana kısaca şunu söyleyebilirim. Takım olmamız lazım.
Evet.
Aramızda hiçbir problem olmaması lazım. Tartışmalar her zaman olur, her yerde olur. Önemli olan bunu aşabilmekte yani.
İşin çok zor.
Ben olabildiğince, olabildiğince sizin aranızı bulmaya çalışacağım yani. Benim amacım, ilk amacım bu olacak.
Yok, biz bir, bir ekip lideri olarak bence oyuna bakmalısın sadece. Bizi oyun olarak motive etmelisin.
Oyun olarak motive etmem için sizin bir birlik olmanız
ee,
bir şey
lazım.
Biz ilk defa tartışmıyoruz.
Şöyle bir şey var.
Ee, ilk defa da Farkında olmadan kaybetmiyoruz.
Olabilir. Bunların hepsi olabilir.
ee, Onunla hiçbir alakası yok. Çünkü sonuç olarak fin, e, final, finale geleceğiz ve bireysel de oynuyoruz. Hiçbir zaman hiç kimse eğlenmek istemez buradan. O yüzden e, düşündüğü şeylerin de oyuna yansımasını istemez. Ben şahsen e, oynadığım kötü oyunun e, bu konuyla alakası olduğunu düşünmüyorum. E, evet yan, kötü oynamış olabilirim ama onunla alakası yok.
Kimse sana kötü oynadın demiyor bu arada.
Yok, ben daha iyilerini de oynadım.
O, o senin görüşünle alakalı.
Şimdi şöyle, bu evde çok kadınlar arasında bir kavgalar dönüyor. Ben de çok aşırı, Şu an, şu an, Ya evet, çok fazla kadın erkek, erkek kadın da oluyor.
bir tek kadınlar arasında da değil bu arada. erkek kadın bile.
Yani karışık da oluyor. Ama şu an bu e, ekibin içinde çok ciddi derecede tartışmalar, kavgalar var. Bu okey. Ben de bu durumdan aşırı rahatsızım. Keşke böyle olmasa ama ne olursa olsun o oyun alanında bunlar unutuluyor. Ben buna inanıyorum.
Evet.
Umarım öyledir. Yani,
Çünkü sonuç olarak bir nevi bir artık yani şey oynuyoruz, bireysel de yarışıyoruz yani.
yani kötü Bu bizim kendi kötü oynamamız.
Evet.
Hani bu aradaki insanların tartışmalarından, e, kavgalarından dolayı olduğunu düşünmüyorum ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.